Merhaba sevgili ebeveynler ve bebek bakımına ilgi duyan dinleyiciler. Bugün 0-2 yaş arası bebek bakımından konuşacağız. Bu dönem hem çok hassas hem de oldukça büyüleyici bir süreç. Her geçen gün bebeğinizin yeni bir şey öğrendiğini görmek kadar güzel bir şey yok. Öyle değil mi? Ama bu süreçte birçok kafa karışıklığı da yaşanabilir. Biz de bu yayınımızda sizi rahatlatacak bazı ipuçları, öneriler ve uzman görüşleri paylaşacağız. Uyku düzeni, bebeklerin özellikle ilk aylarda sık sık uyanmaları normaldir. Bunu hem açlık hem de güven ihtiyacı olarak görebiliriz. Dr. Harvey Karp'ın Mahallenin En Mutlu Bebeği kitabında dediği gibi, bebekler için 4. trimester denilen ilk 3 ay çok önemlidir. Bu dönemde bebekler kendilerini hala anne karnında gibi hissederler ve bu nedenle çok fazla ten temasına ve güvene ihtiyaç duyarlar. Uyku düzeni için bebeğinizi sık sık kundaklayarak sarmalamak ve yumuşak bir şekilde sallamak rahatlatıcı olabilir. İlk yıllarda uyku düzeni oluşmayabilir, sabırlı olmak önemli. Beslenme. Bebekler 0 ila 6 ay arasında sadece anne sütüyle beslenmelidir. Anne sütü bebeğinizin ihtiyacı olan her türlü besini sağlar. Eğer emzirme konusunda zorluk yaşıyorsanız bir uzmandan destek alabilirsiniz. Dr. Sears da emzirmenin sadece fiziksel bir beslenme olmadığını, aynı zamanda anne bebek arasındaki duygusal bağı güçlendirdiğini vurguluyor. Bu bağ sayesinde bebek kendini güvende ve sevgi dolu hissediyor. Gelişim süreci, her bebeğin gelişim hızı farklıdır. Bebeğiniz 1 yaşına kadar yürümemiş ya da henüz kelimeler söylemiyorsa endişelenmeyin. Uzman Doktor Brazelton bebeklerin kendi hızlarında öğrenmelerinin doğal olduğunu söyler. Ona göre her çocuğun bireysel farklılıkları vardır ve bu süreçte onları olduğu gibi kabul etmek çok önemlidir. Oyun ve etkileşim. Bebeğinizle oyun oynamak, göz teması kurmak ve ona şarkılar söylemek zeka gelişimini destekler. Örneğin, Piaget'in gelişim teorisine göre bebekler nesneleri tanımayı ve anlamlandırmayı oyun yoluyla öğrenirler. İlk birkaç ay boyunca parlak renkli oyuncaklar ve sesli objeler ilgisini çekecektir. Birlikte kitaplara bakmak, ona kısa masallar anlatmak da zihinsel gelişimi için harika bir başlangıçtır. Dil gelişimi. Bebeklerin dili öğrenme süreçleri aslında doğdukları andan itibaren başlar. Bebeğinizle sık sık konuşun, ona günlük yaptığınız şeyleri anlatın. Dil gelişimini desteklemek için basit şarkılar, tekerlemeler söyleyin. Bebeklerin konuşmalarınıza tepki vererek sesler çıkarması çok doğaldır. Bu onların dil becerilerini geliştirmeye başladığının işaretidir. Dil bilimci Noam Chomsky'nin dediği gibi bebekler öğrenmeye doğuştan meyillidirler ve her konuşma onların zihinlerinde yeni bir bağlantı kurar.
Son olarak kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ebeveynlik yolculuğu zorlu olabilir. Bazen uykusuz kalabilir, bazen de endişelenebilirsiniz. Fakat şunu unutmayın, siz kendinizi iyi hissettiğinizde bebeğiniz de sizin enerjinizi hisseder ve huzurlu olur. Yani eğer mümkünse destek alın, kısa molalar verin ve kendinize zaman ayırın. Bugünkü konularımız böyleydi. Umarım verdiğimiz bilgiler işinize yarar. Ebeveynlik sabır gerektiren ama bir o kadar da sevgi dolu bir yolculuk. Unutmayın, her şey bir anda mükemmel olmak zorunda değil. Kendi ritminizde ilerleyin ve bebeğinizle bu güzel sürecin tadını çıkarın.